Merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel gönül dostlarım. Cuma'nın rahmeti, bereketi sizin ve hanenizin üzerine olsun. Allahu Teala Cuma hürmetine, selamete, tez vakitte aydınlığa çıkartsın. Dilerim sevgili dostlarım, her şey gönlünüzce olsun. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek sizler için fincanımı kapattım. Ve bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanı alın. Tabii ki enerji size uymuyorsa enerjiyi iptal edin sevgili dostlarım. Eril ve dişil arkadaşlarıma ışık olsun dilerim. Her şey gönlünüzce olsun ve tez vakitte mutluluklar sizlere sirayet etsin diyorum. Bu arada videoyu izledikten sonra tabii ki kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak emeğin, hizmetin karşılığını bu şekilde sevgili dostlar vermiş olursunuz. Ve burada tamamen enerji konuşuyor. Bakalım Duru Gör enerjim sizlere neler fısıldayacak. Evet, büyük bir sıkıntı atlatmışsın sevgili arkadaşım ve arkasından hemen bir ferahlık geliyor bu sıkıntının. Evet, burada özellikle L ve M harfi ve F harfi, Y harfi adında ve soy isminde olan arkadaşım bir soru işareti çıkmış. Bu soru işareti bir erkekle ilgili olduğunu görüyorum. Ve bu erkekle ilgili soru işaretinde bir aydınlanma ve sonrası kontrolü eline alacağını gösteriyor Telve bizlere. Evet, sabrınızın denenmiş olduğu ve <laughs> denenen dilim dönmedi, yapabilecek bir şey yok. Sabrınızın denendiği bir süreçtesiniz ya da sabrınız fazlasıyla denenmiş ve burada artık evinizle ilgili ya da yaşam alanınızla ilgili bazı sorumluluklarınızın arttığını da söyleyebilirim. Çünkü tam kulp kısmında yansımış burada bir fare var. Fare bilirsiniz sıkıntıdır. Fare bilirsiniz ki sevgili arkadaşlar iyi bir enerji değildir. Hanenize, evinizde girenlere, çıkanlarla ilgili burada tedbirli ve dikkatli olun diyor. Belki bir davet vereceksiniz ya da bir evinizde bir değerli bir şeyiniz kaybolabilir. O yüzden dikkatli ve tedbirli olun. Hani değerli bir şeyiniz varsa onu daha bir iyi bir yerde muhafaza edebilirsiniz ki hani böyle bir şey kaybolmasın, böyle de bir sıkıntıya ya da böyle de bir duruma düşmeyin. Evet, bu dönem sorumluluklarınızın arttığını ve artık hane içerisinde sabrınızın kalmadığını görüyorum. Çünkü şöyle bir durum var ki bazı çıkan tartışmalar, bazı aranızda geçen mevzulardan aile bireyleriniz ya da bu eşinizdir, evladınızdır, annenizdir, kardeşlerinizdir bilemiyorum. Aranızda tartışma, aranızda sıkıntı, aranızda geçen diyaloglardan yorulmuş olduğunuzu da gösteriyor. Başınızı ağrıttıklarını ve özellikle sanki burada gerginliklerden kaynaklı Kaosun içerisindesin. Bu kaosu nasıl çözeceğim? Nasıl üstesinden geleceğim? Belki de çalışmıyorsun o yüzden, belki de gelir ve giderlerle ilgili ya da yanındaki kişi sorumsuzca davranmasıyla da ilgili olabilir ama bir şeyler seni fazlasıyla germiş olduğunu gösteriyor. Ve bazı olaylar, bazı durumlar başınızı ağrıtmış ve şu an sanki sıkışmış, eli kolu bağlı bir enerjidesin. Patlamaya hazır bir bomba gibisin. Lütfen sabret. Bu gerginlikler, bu sıkıntılar, bu problemler çözülmesi için burada bir destek alacak olduğunu ve bu destek sana iyi gelecek sevgili arkadaşım. Destekle beraber üstesinden de geleceksin ve bu destek tabii ki su ve ateş elementinden bir erkek kişisinden gelecek olduğunu da ayrıca gösteriyor. Evet, ilham, destek, belki de manevi yönden destekler gelecek ama bunu da vurgulamak istiyorum. Bazı burada fırsatlar geliyor sevgili arkadaşım. Bazı fırsatları değerlendireceksin. Bu fırsatlar senin için bir başka kapıyı açacak ve ilk adımı da atacak olduğunu da telveler bizlere gösteriyor. Çünkü fırsat fırsatı getirir ve sen bu fırsatları değerlendirdikçe başka başka kapılar da açılacak ve ilham verilecek ve burada güzel destekler görecek olduğunu da hissediyorum. Evet, güzel de burada şöyle bir durum var. Özellikle bu adımı atıyorsun. Bir kader devresinin sonu bu adımla beraber kaderin üzerindeki olumsuz, melankolik, kaos, üzerine yarattığı sıkıntı, elem, keder her neyse artık bir devri kapatıyorsun. Kader devrin sonu ve önemli olan burada ruhunun hürriyetine kavuşması. Artık ruhun özgürlüğe kavuşmasını istiyorsun ve bunlarla ilgili an meselesi diyor. Uğraştığın, didindiğin, emek verdiğin bir meselenin artık başarı ile sonuçlanması, artık başarı ile tamamlanması ve bunlar sana keyif verecek olduğunu da gösteriyor sevgili arkadaşım. Ve daha önce uğraştığınız, özellikle bir türlü yol alamadığınız girişimlerinizden tutun da burada her attığınız adımlarda iletişimlerinizde dahi de olsa bir başarısız olduğunuz her ne var ise seni derinden etkileyen, derinden yaralayan ve burada kendine küstüren durumlarla ilgili artık kontrolleri ele alıyorsun ve bir zaferi elde edecek olduğunu ve mükafatını alacağın bir devran başlıyor. Aile, huzur, mutluluk, artık burada aşkla, ilişkilerle ilgili kara bulutlar dağılmaya başlayacak. Bazı olaylar var. Bazı olaylar var. Gizemli kalan olaylar, bazı durumlar var. Bunlar da çözülmeye başlayacak ve burada şöyle de bir durum var.
Kara bulut dağılıyor, hanene şifa geliyor, iş yerine şifa geliyor. Bazı olaylar kafanı kurcalayan, canını sıkan çözüm yolları arıyorsan da bunlar da çözülmeye başlayacak olduğunu ve özellikle sevgili arkadaşım 26 sonrası. Yani ne zaman dinliyorsan bu ayın 26'sı olabilir, 26 gün olabilir, Aralık'tır, Ocak'tır, Şubat'tır ama 26 sonrası İnşallah burada huzurda, burada mutlulukta, burada şifa da geliyor ve o kara bulutlar, o melankolik ruh halinden de çıkıyorsun ve burada bazı olayların çözülmesi hanecek sizlere derinden bir oh dedirttirecek. Çünkü burada derinden yaralar aldığınız kadar derinden de sevineceksiniz. Ve burada yemekler ya da burada böyle nasıl diyeyim size bir de türbe gibi bir yere de belki ziyarete gidebilirsiniz. Çünkü iki kişi de yanında gözüküyor. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Yorulmuşsun, çok yorulmuşsun anlaşılmamaktan. Sürekli gözlerin üzerinde olması, sürekli rekabetçilerin olması, ayağını kaydıranların olmasından, nankörlük görmekten bunalmış, sıkılmışsın. Ne zaman yuvamı kuracağım, ne zaman yuvamda mutlu olacağım, ne zaman ben de kendimle artık böyle ilgileneceğim diye kendi kendine konuşuyorsun. Ve burada iki tane göz aydınlığım var ama iki tane göz aydınlığım var sevgili arkadaşım. Biri uzak yoldan, biri de yakın yoldan diyor inşallah. Evet, bazı durumlar yüzünü güldürüyor. Bazı gelişmeler elbette ki var. Bazı adımlar da elbette ki var. Ve özellikle burada dargın olduğun ve eşinle ilgili problemin varsa, eşinin de kendi işiyle ilgili ödemeleriyle ilgili problemi varsa, yolunuzda biraz sıkıntılar var ise artık burada eşin iş konusunda bereketleniyor ve burada aranızda biraz dargınlık ve aranızda biraz zıtlık var ise kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz, aranızdaki enerjinin daha da çok çoğalacağı ve ortaklaşa bir karar verip yepyeni bir adım atacağınızı ve farklı bir şehir de sizlere gözüküyor sevgili arkadaşım. Yine bu 26 sonrası başlayacak gelişmeler diyor. Eğer ki bakın boşanma yolundaysanız, boşanma kararındaysanız bir şans istenecek sizden. Özellikle burada evlatlarınız varsa, kolektife bakıyorum. Şimdi bana yorumlarda yazıyorsunuz. Ben evli değilim, dinlemeyeceğim. Ama bu olmayacak anlamına gelmez. Belki başka bir arkadaşınla konuşmuşsundur, belki kardeşinin. Yani o an kimin enerjisinde kaldıysan enerji buraya yansıyor sevgili arkadaşım. Bunu da ayrıca vurgulamak isterim. Eğer ki boşanma yolundaysanız ve burada çocuklarınız var ise Ve olanlar bitenler sizi artık bunaltmış ve gerçekten burada bir şans istenecek ama siz de belki bu şansı evlatlarınız için vermek de isteyebilirsiniz ama içinizden gelmeyecek gibi de duruyorsunuz. Çünkü ona karşı mesafeli ve çok kırgınsınız. Çünkü ondan iki tane büyük bir sıkıntı almışsınız. Ve şöyle de bir durum var. İçinizden gelmese de evlatlarınızın hatırı için ya da sevdiğinizin hatırı için bu şansı karşınızdakine bir defa olsa da verecek gibi geliyor. Çünkü belki onu affetmeniz kolay olmayacak. Onunla eskisi gibi olmanız da kolay olmayacak. Çünkü burada belki de onun gayretine, onun çabasına göre gözlemleyeceksiniz ve zamana da bir kısmınız bırakacak. Ben istemiyorum, kimsenin artık hatırı da bende kalmadı da diyorsanız, sen istiyorsan bu boşanma olacak. İstemiyorsan da çocukların hatırıyla ilgili burada sizi bir arada görüyorum ama seni daha soğuk ve mesafeli görüyorum. Ve karşındakinin çabasıyla, gayretiyle bu durum düzelebilir gibi ama çok zaman alacak olduğunu da gösteriyor. Kolay olmayacak çünkü daha önce büyük şanslar verilmiş, daha önce onun tarafından da birçok sorun ve sıkıntı mal ve mülkle ilgili, parayla ilgili ve ayrıyeten de bu kişi nefsiyle hareket etmiş, narsist bir enerjiyle. Bakın bir araya gelirsiniz ama dediğim gibi tavrınız net olsun bu kişiye kayrı. Burada ayrıl barış, ayrıl barış. Çünkü gerçekten sen soğuk duruyorsun. Yanlış insanlar, yanlış kişiler ve gerçekten bunlardan da kaynaklı evliliğinizde sorun, evliliğinizde sıkıntı olmuş. Yanlış ortaklıklar olabilir, yanlış insanlarla vakit geçirmiş olabilir, dışarıya iyi, size kötü davranmış olabilir. Artık siz boşanmak istiyorum dediğinizde bu kişi korkmuş da olabilir. Bunu da vurgulamak isterim ayrıca. Çünkü burada sorumsuz bir enerji çok yansıyor. Bakın 2-3 tane sıkıntı, hatta 2 diyorum ama her zaman da derim, kişi yaşadığını çok iyi bilir. Kimse yaşamadığı bir acının üzerine yorum yapamaz, değil mi? Ben enerjiyi okuyorum sadece. Burada içine ata ata artık o kadar rahatsız ve o kadar hasta olmuşsun ki sevgili arkadaşım. Evet, çok dualar ediyorsunuz. Burada çok dualar var. Her şey çocuklarım için ya da her şey sevdiklerim için ve hep içine atmışsın, içinde tuttukların var ve bu senin enerjini çok düşürmüş olduğunu görüyorum. Ve gizli bir düşmanınız tam size zarar vereceği anda yakalayacaksınız. Ve burada bir akrep çıkmış sevgili arkadaşım. Dikkat edin. Çünkü bu kişinin size işinizle ilgili ya da sizinle ilgili burada mutlu olacağınız nasibinizle ilgili bir şeyi bozacağı bir anda siz bunu terse düşüreceksiniz. Bu kişi sarı saçları olan ama kısa saçlı. Sarı ama kısa saçlı bir bayan. Bu kişi balık etlerde bir bayan ama küt saçlar. Çok da kısa da değil, küt gibi duruyor. Biraz hafif dişlek gibi ama dişlek gibi. Evet.
Yani ön dişleri önde gözüküyor. Evet, bunda bir S harfi var. Bunda bir O var, G var, bir de H harfi var arkadaşlar. Onu o anda yapmak istediğini çok iyi bildiğiniz için bu kişi de sizin yakın çevrenizde, o yüzden de terse dönecek. Tam da zarar vereceği anda yakalayacaksınız. Akrep iyi değildir aslında. Çünkü bu kişinin sizi, işinizi, nasibinizi, kısmetinizi bozacağı bir anda sizin tamamen fark etmenizle, hamlenizle bozacaksınız. Burada vermem gereken tarihler var. 27, 29 ve 30. Kariyer ve özellikle aile ve ilişkiler ve özellikle iletişimlerinizle ilgili, kendinizi ifade etmenizle ilgili. Burada dikkatli ve tedbirli olmanız adına uyarı veriyor. Sinirlerinize yenik düşmeyin. Bir takım olaylar, bir takım durumlar, bir anda sorunlar, bir anda gelen ödemeler ya da bir anlık burada gerilimlerden kaynaklı bir konuşma yapabilirsiniz. Bu konuşmalarınız yanlış anlaşılmaya kadar gidebilir diyor telveler. Ve burada tedbirli olalım. Ağzımızdan çıkan kulağımız duyacağı şekilde olsun. Haklıyken haksız duruma düşürebilir karşındaki kişiler. Ve burada yanlış anlaşılmaya kadar gidebilir. Haklıyken haksız duruma düşme diye sakin ve tedbirli ol sevgili arkadaşım. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Sinirine dikkat et. Aile içerisinde iyileşmeler, para konusunda iş haberi bekleyen arkadaşlarım, aile büyüklerinizin desteğiyle hayalinizle ilgili bir adım atılacak ve bazı iyileşmeler, bazı gelir ve giderlerle ilgili özellikle burada 3. aya kadar ya da 3 güne kadar ya da 3 haftaya. Burada bir anahtar geliyor hanenize. Evet, bazı destekler geliyor, gözle görülür, artık elle tutulur. Ve burada bazı hamleler var. Ve kafanı kurcalayan durumlarla ilgili bir hamle yapacaksın. Bu hamleni çok iyi planlamışsın ve sıra sende sevgili arkadaşım. Ortak iş yaptığınız ya da ortaklaşa çalıştığınız ya da iş yerinizde. Burada bakın bir takım ticari ya da ilgileniyorsanız ya da eşiniz ya da sevgiliniz. Güzel gelişme ve güzel imzalar ve burada güzel günlerin başlangıcıyla ilgili adımlar atılacak olduğunu, daha çok yorulacağınız, daha çok emek vereceğiniz, böyle küçük kendinize ait belki bir yer açacaksınız ama çok başarılı olacaksınız ticari konularda ya da ortaklı konularda. Güzel gelişme, güzel imzalarınız ve hamleler var burada. Evet, burada özellikle sevgili arkadaşım daha çok yurt dışı gelişmelere, daha çok yurt dışı ile ilgili hayalleriniz varsa, yurt dışına gitmeyi planlıyorsanız, yurt dışı ile ilgili burada bir yatırım yapmak ya da yurt dışından bir destek bekliyorsanız maddi manevi ve burada son derece çok şanslı bir süreç başlıyor.
Ve burada gelişmeler ve sahip olacağın başlangıçlar ve yöneticilik. Ben burada aklını ve enerjini çok iyi kullanacağını hissediyorum. Özellikle o verdiğim tarihler aralığında sosyal çevre, arkadaş çevren bazı konularda burada şöyle de bir durum var sevgili arkadaşım. Yalnızsan davetleri değerlendir. Burada seyahatleri değerlendir ya da işle ilgili bir sorunun varsa, farklı bir iş bakıyorsan da gideceğin yerde, bulunacağın ortamda yalnızsın, ayrılmışsındır. Hem orada işine çok güzel bir iş hem de aşk da var. Yani çünkü burada bir sıkışıklık var, kararsızsın. Bulunduğum yerden, iyi bir yerden haber gelecek. Büyük ihtimal gideceksin ama gittiğin yerde hem işle hem de aşkla burada bir gelişme yaşayacaksın. Yani ortamını beğeneceksin ve orada biriyle tanışacaksın. Yeni arkadaşlıklar, yeni aşklar da geliyor. Ay umarım telaffuz edebilmişimdir. Çünkü çok şanslı olduğum bir süreç gösteriyor burada. Ve özellikle proje ve fırsatlar. <clears throat> Burada fikirleri önemseyen, sana değer veren bir kişi senin elinden tutacak. Fikirlerinle ilgili, projelerinle ilgili, hayallerinle ilgili seni önemseyen bir kişi elinden tutuyor. Yani sana çok güzel destek oluyor demek bu. Ve rüyalarına lütfen bu dönem önem ver sevgili arkadaşım. Evrakla ilgili, bazı imzalık işlerinizle ilgili lütfen dikkatli ve tedbirli olun. Sık sık rüyalar görüyorsunuz. Bazı gördüğünüz rüyaların etkisinde kalıyorsunuz. Ve özellikle yaşadığınız duygusal çöküntü nedeniyle ilgili bir şaşkın süreçten geçmişsiniz. Belki de çok kararsızdınız. Bu gireceğiniz işte, bu tanışacağınız kişide size bereket, size bolluk ve şans da getirecek. Büyük bir dalgayla savaş veren hanesindeki arkadaşlarım, o dalgalarla savaştın. Artık sen şimdi burada keyfine bakacağın bir süreç diyor. Çok güzel bir gelişme Allah'ın izniyle yaşıyorsun. Bu dönem ev ve aile ile ilgili, yaşamla ilgili bir karar verilecek ve önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde anne baba, aile büyükleri veya da burada kendi kurmuş olduğunuz yuvanızdır, evinizdir bilmiyorum. Önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde bazı kararlar, bazı değişimler, bazı gelişmeler yaşanacak ve bir dediğim gibi taşınmadır, belki emlaktır, belki de evden ayrılmadır, belki de burada birçok şeyi kapsıyor ama bu kararlar hayırlı ve güzel bir şekilde olacak. Tartışmadan, kırmadan, dökmeden böyle el birliğiyle kararlar verilecek ve yeni bir başlangıca adım da atacak olduğunuzu gösteriyor. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Rica ediyorum kanalı beğenin arkadaşlar. Bu kanal size emanet. Hayırlı bereketli akşamlar.